Bugün ne yapıyoruz? Fatih ile Turgay ilk defa bize, senle bana makyaj yapacak arkadaşlar.
Çile çekiyoruz.
Daha şimdiye kadar hiç makyaj
Aa, boya değil miydi?
Dilan'la Kamet'e bugün makyaj
yapmadılar.
Bir dakika, boya değil miydi o?
yapacağız.
Yok, boya
Boya yapmayacağız mı?
Boya sıva yapacağız.
<laughs> yok yok.
Kobra Murat.
İlk defa hiç daha kimseye makyaj yapmamışlar. Hiç neyin ne olduğunu bilmiyorlar. Bize makyaj yapacaklar. Tamam.
Benim badana yapacağım kesin de.
Başlayabilir miyiz çok şükür? Evet.
Kendine güveniyor musun?
Ama ben hiçbir şey bilmiyorum yalnız.
Tamam olsun.
Ben bak
Ne?
Açıp baka baka.
bu ne? Bu ne?
O concealer, o bir...
Bu ne işe yarar? Ben bunların hiçbirini bilmiyorum.
Geçen videolara baktın ya.
Ama Turgay
Onları iyi şimdi aklına.
Biz bakmadık ki, sen kesin
<laughs>
bence biliyor.
baktın.
Yok bakmadım da ben az buçuk biliyorum bazı şeyleri.
Turgay biliyor.
Tamam.
Tamam.
Mesela
Az buçuk değil, sen baya baya
Olsun.
her zaman
her şeyi biliyorsun ama sadece yapmamışsın mı acaba?
aynen.
Başlamayın.
Bu ara makyajı kendileri seçiyorlar.
Aynen.
Bir dakika.
Mesela her zaman bir primerle başlıyoruz arkadaşlar.
Benim
Wow.
O neydi kız?
primer'ım yok, ben kullanmıyorum.
Boya ve sıvanın öncesi var ya.
Önce dur.
Biz
Bir saniye. Bu yüze mi sürüyoruz?
Bu şey nemlendirmek için.
aslında yani <laughs> nasıl sürüldü? Ben nasıl sürüyorum?
Ik mocht dat
Ben hiç makyaj
Bu ne ya?
je maakt wat je wilt, je maakt niet uit.
yapmıyorum normalde. Yani fondöten kullanmıyorum.
Ama sen hiç ben görmedim ki sen fondöten kullandığını.
Ay bunlar anca konuşuyor.
Ben fondöten kullanmıyorum. O fondöten bu arkadaşlar Tarte markası.
Baby.
Concealer.
Kasını niye söylüyorsun?
Markayı deme, para mı verdiler?
Ha, tamam.
Bir saniye. Noktalar nerede? Bence şuralar.
Hydration değil mi? Hydration.
Bir dakika. Gözün ta altına kadar sürülür mü bu?
O gözüne yakıyor mu?
<laughs> Ne yok?
Böyle yap.
Ay şey gibi gözüktü şuradan, neyse. Alnı
Gözaltı, evet.
Sürdüğüm yerler çok mu yanlış?
Gözaltı kapatıcı. <laughs> Yok değil.
<laughs> Fondöten kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Hı. Ama istediğini nasıl yapmak istiyorsan öyle.
Ay şimdi korkmaya başladım bak.
Ya bu yüz zaten güzel arkadaşlar. Ben ne yapayım? Ne yapsam belli olmayacak ki.
Ha. Niye?
Benim ama suratım şiş mesela normale göre çünkü
Böyle olur olur. Aynen
Evet.
hamileyim.
hamile. Şey diyormuşum ben öyle başlamıyorum.
Şöyle.
Hafife alma. Ben
Biz bir de hamileyiz. Neleri riske atıyoruz?
arkadaşlar sıra bende. İki tane fondöten var burada.
Biz derken karım hamile.
Huda Beauty ile Catrice. Ben Huda Beauty'yi çok beğeniyorum arkadaşlar. O yüzden ben bunu kullanacağım Dilan'a. Biraz yukarı bakıyoruz arkadaşlar.
Orayı tam görmem.
Şimdi.
Bundan çok kullanmamalı lazım aslında değil mi?
İstediğin kadar kullan.
Bir şeyi biliyorum. Her şey yukarı doğru yapılmaz.
Bakayım. Evet.
Cilt bakımı öyleyse bu da öyledir ha.
Aynen.
Şöyle.
Bunlar iyi, böyle vura vura yapıyorsun ya, o iyi.
Masaj mı oluyor?
Primer'da kullandığımı kullanacağım.
Yo, ondan değil, sürmemek daha öylesi yapmak.
Okey.
Çünkü
Senin yaptığın gibi.
Fark etmiyor.
olabilir.
Depmek. <laughs> Depmek mi dedim?
Ciddi mi? Bu sefer durmadan şöyle.
İyice süreceğiz her yere.
İyice yediriyor mu?
Acıtıyor mu?
Ne yok.
Ben şimdi bu her yere...
Fısıldamayın.
O boya badana yapıyor bu.
Şu burun etrafları çok böyle şey oluyor, kırış kırış. Oraya iyi bakmamız lazım. Değil mi? Öyle bir şey vardı.
Bu arada
Bunu açabiliyorsun.
Bu arada ben yüzümü nemlendirmiştim zaten. Hiçbir şey sürmedim ama nemlendirici sürdüm sadece.
Yalan. Yalan.
Çünkü normalde öyle baz falan sürmediğim için sadece cilt bakımı, nemlendirici
Ama Turgay kulağımı da boyadı.
Ama şey söyleyeyim mi?
falan kullanıyorum ben.
Kulağı unutuyorlar ha. Kulak bembeyaz kalıyor. Oraya da böyle bir geçmen lazım. Kim Kardashian'da gördüm.
Ya orada ya görüyor, izliyor, video izliyor, buraya geliyor.
Yemin et.
Yok be.
Ve bizi mi kandırıyorsun, izleyenleri mi?
Ben her zaman bakıyorum zaten böyle Vogue falan. Get ready with me.
Hmm.
Ya.
Turgay.
Yo.
Ama şey nasıl makyaj yapıyorlar teknikleri falan ona bakmıyorum da anlamam zaten.
Kaşıma bile sürdü bu adam.
Bakayım. E tabi tabi. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz valla.
Motiveyiz.
Fatih hoşuna gitti değil mi? Bak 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 nasıl da titizlikle çalışıyor. İyi yapacağım diye. Aman.
Nasılım? Evet.
Bakayım.
Bir şey yapmadım ki.
Bir şey yapmadım ki daha.
Ama
Gözümü
Öyle.
birbirinize bakmayın.
yaptı.
E sen ne yapmışsın? Morgdan çıkmış.
O daha dur, daha bitmedi.
Hortlamışa döndürmüşsün kuzenimi.
O daha bitmedi.
Bakma.
Kuzenim hortlamış.
Bu seni hortlama.
Korkuyor musun? Yok değil mi?
Korkmuyorum. Sana full güveniyorum.
Şimdi. Şu çok açık bir renk.
Şöyle dönebilir misin hanımefendiciğim?
O yüzden bunu kullanmayacağım.
Hı.
Bu daha böyle bir albenisi var.
O bunu
Şöyle yapayım, sanki gırtlağını sıkmışım gibi.
Nasıl yapacağım onu?
şöyle çeviriyorum, çıkıyor. Ha tamam, çıkıyor.
Nasıl Aa evet.
Tamam.
Böyle bak da.
Demek ki doğru rengi kullan.
Bir de kaliteli ürünler kullanıyoruz biz.
Aynen yani.
Değil mi?
Evet. Şimdi istersen önce göz
Oo evet.
Şimdi
makyajını yap. Göz fırçalarını al istersen.
önce dudak mı yapsam
Allah canını almaya.
Niye öyle mi?
ya? Ney bunlar?
Ne yapıyorsun?
Göz onlar.
Bu ne?
<laughs> Ne olurdu umurumda.
Göz.
Aa, aa.
Hadi şimdi.
Böyle bir şey yapıyorlardı.
Ölümcül. Şunlar da bunlar.
Diye gelelim.
Tabii ki de neyi kullanıyoruz?
Bundan bir tane.
DMT Beauty. Beauty. Bütün malzemeleri onlar almış ya.
Hayır, onların hepsini kullanıyor.
Bunların hepsi Dilan'ın.
Ben öyle bir şeyler kullanmıyorum.
Ha biz az ve öz.
Hamileyim ya baby.
Ya.
Bu
Şunu rimel yok mu?
Var şurada.
Ha bu rimel mi?
<laughs> Bu komik bir şey.
Önce iyi kapat ama.
Demek ki kız olsaydınız böyle olurdunuz.
Önce bu mu bu mu oldu?
Fatih sen mi kazanacaksın yoksa?
Önce bir şey söyleyeceğim. Göz makyajını yapıp rimeli öyle sürmen lazım yalnız.
Hayır.
Evet işte de yani zemin hazırlıyorum ya.
Değil mi?
Acımıyor değil mi?
Bu göz mü?
Bir daha yaptırır mısın bunu?
Yo, onlarla gözümü yapabilirsin.
Değil.
Şununla gözümü yap.
<laughs> Niye?
<laughs> Ya daha yeni başladım.
DMT'nin fırçası bu.
Daha dur bismillah.
Ama bir şey sürmedim üstüne. <laughs> Fırçanın üstüne bir şey sür. Hangi rengi kullanacaksın gözüme? Bunu mu, bunu mu, bunu mu?
Ha, ben çizmek istiyorum siyah. Bu şuradan şöyle yarasa gibi oluyor ya.
Ha, siyah kalemim yok ki benim.
Öyle şeyler yok mu sende?
Ne?
Siyah kalemimiz var mı?
Ha, onu pudrayla yapabilirsin. Dur.
Şurayı böyle çizemez miyiz?
Ben onu şeyle yapıyorum. Siyah pudrayla yapıyorum.
Ha, bende de var siyah pudra.
Eyeliner. Hı hı.
Şurayı böyle.
O zaman şununla yap.
Onun adı eyeliner mı?
Hı hı.
O zaman şununla yapabilirsin de önce göz makyajını yap.
Önce mi?
Güzel. Arkadaşlar kaşa geçiyorum ben bile.
Bu göze sürmek için.
Ha alın.
Önce bir tarayalım şöyle. Kaşı taramadan Öyle.
Ben çok öyle siyah kalem falan çeken biri değilim.
Biliyorum biliyorum, tamam.
Daha çok göz farı süren biriyim.
Far.
Her zaman DMT Beauty arkadaşlar.
Biraz parlatayım ya.
Bro.
Böyle. Daha bitmemişti ki.
Tamam.
Kocacığımın eli çok hafif. Turgay'ın eli de hafif mi?
Hı hı.
Nasıl? Elim hafif mi?
Hı hı.
Alta da sürülür mü bu?
Duydun?
Hı hı. Şöyle yapabilirim istedim.
Biraz şu tarafa bak be.
Hı?
Sürülür tabii.
Hı.
Oo.
Alta süreceğini de söyle, o zaman yukarı bakarım.
Dan maakt niet uit, als je niet boos komt, evet weg.
Ya okey. Eğlenceli bir şey aslında sizin için.
Değil mi?
Günlük hayatınızda.
Evet, kız olmak daha güzel.
Ama
Yukarı bakar mısın?
Erkekler ne öyle sakal kıl hep.
o sakal çok iyi. Geçen biriyle konuşuyordum.
Evet.
Dedi ki hiç sakalını yok eder misin dedi.
Bu buralara olmaz değil mi?
Ben de dedim ki 16 yaşından beri bunlar beni dinlemiyorsa anlamadım.
Sen kafana göre yap. Ne güzel olacak. Evet. <laughs> Yo yo, dinliyoruz.
Ben de dedim ki 16 yaşından beri sakalımı kesmedim. 35 yaşındayım şu an.
Echt?
Çok tuhaf değil mi?
Hmm, iyi.
Değil mi? Ay bu çok kötü bir şey. Bu ne böyle?
Bakayım mı?
Hı.
Aynısını diğer gözü de yapman lazım.
Yo, okey sanki.
Ha, şu lekelendi sanki.
Olsun, foundation ve
Aa dur şöyle yapabilirim.
Çok
Dur bakayım.
fırçanla falan.
sürmedin sanki bir şey. Çok ten rengi mi yaptın?
Nasıl alıyoruz ki? Tabii. Ben ten rengi hafif parlaklık var bunda.
Oh! Bakayım. Maşallah. Bende bir şey oluyor mu?
Normal kaşını taramış
Oh.
Vallahi da hiçbir şey yok.
oluyorum.
Elinde bile sürebilirsin ha.
So.
Bazen elde daha iyi oluyor.
Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Nereye geçiyoruz?
İşte bunların ikisi blush.
Göz makyajına geçiyoruz. Bu muydu?
İkisini de kullanabilirsin. İkisi de aynı.
Bu da mı göz makyajı için?
Hı hı. Evet.
Böyle bir fırça kullanmamız lazım. Ama nasıl yapsak? Bir dakika. Düşünmem lazım.
Korktun değil mi?
Hı hı.
Bu ara bu palet Boozy Shop'tan.
Kapatalım.
Evet.
Renkleri güzel sanki.
Renkler.
Gösterebilirsin.
Ama sen mesela böyle baktığın zaman hemen anlıyor musun böyle bir renk verecek diye?
Renkler. Allah çalmam ya.
Aa, dandik.
Dilan, sen makyajınla nereye gideceksin?
Fırçamın ucu gitti ya. Hı?
Ha, makyajınla nereye gideceksin?
Ben Paris Moda Haftası'na gideceğim.
Ben bu makyajla nereye gidiyorum Turgay?
Ben Paris'e gideceğim.
Sen o makyajla cenazeye gidersin.
Hayır. Halloween partisine gideceğiz biz.
Ha tamam.
Ha, aynen aynen.
Eğer o iyi durmazsa öbürünü kullanırım.
Aynen. <laughs> Aynen orada olursun zaten.
Halloween.
Yalan.
Ben Fashion Week'e gidiyorum Paris.
Kendime bir
Halloween is my favorite feast.
Ben arkadaşlarımla kafede bir şey içmeye gideceğim.
yes.
Hı.
Yani.
Hı.
Mesela şunu yapsam. Hafif bir
Olur.
Kim
şeyle.
2-3 rengi de karıştırabilirsin ha
arkadaşların senin?
Bak şunu yapacağım
başka paletlerle.
Hı?
arkadaş.
Dur. Yukarı bakabilir miyiz?
<laughs> Korktun değil mi? Seç, fark etmiyor.
Hmm.
Oo.
Tamam.
Şimdi bak çok önemli Dilan. Beni sabote etmemen için bana bak.
Hı. Hı.
Böyle kapatacaksın gözünü. Ha.
Hı.
Şunlar da göz için bu arada.
Hı. Hı.
<laughs> Gülme.
Gülme dur.
Hangisinden aldım? <laughs>
Dur dur bakma.
Açık mı koyu rengi? Oydu herhalde.
Herhalde buydu herhalde. Evet. Tamam hanımefendi.
Tamam.
Bana bakar mısınız?
Oldu mu sence? Olmadı değil mi?
Olmadı.
Turgay.
Ama oldu da bir yandan. Bakma.
Hey bak, bakıyor.
<laughs> Ya bakmıyor.
Bakıyor, gösterişine göre şey yapacak.
Şu an hangi tekniği
Sizce?
Könnte was kommen.
uyguluyorsun? Bekle.
Şu an kaşa göre göz.
<laughs> Kaşa göre göz o hangi teknik?
Kaşa göre göz tekniği.
Şu önemli bir dakika. Yapacağım. Ortu.
Evet.
İşte göz nereye kadar çekilir onu? Yukarı bakabilir miyim? Hı.
Kötü değil mi?
Hayır. Dur.
Öyle bir his var.
Alnıma kadar göz var.
Amy Winehouse.
Hey, bu makyaj benim alın yazım.
Hey o ne oldu?
Ay,
Dur dur.
Bakayım dur.
kaşıma kadar göz farı sürdüm.
Tamam dur sen.
Vay.
Görseli güzel gelen bir şey yap sana, tamam? Beni öyle <laughs> görünce beğeneceğin bir şey.
Sen rahat ol.
Yukarı bak be.
Turgay şey yapıyor herhalde, Lady Gaga makyajı yapıyor.
Ben iddialı şeyleri severim. İddialı makyaj olacak. Gözümü çıkaracağım sanki.
Sen dur. Çok iyi yapacağım.
Dur onu ben yapayım. Aa, korktum valla. Oldu mu? Kötü mü? Olsun, bir şeycik olmaz ya.
Güzel güzel.
Bir şeycik olmaz.
Maşallah.
Pandaya benzedim, o da olur.
Ne yapmak istiyorsun? Şu göz farlarını yapalım, parlatabilirsin istersen.
Parlatabiliriz.
Şu birazcık ucunu buraya sil.
Şununla parlatabilirim.
Ya da öbür rengi silebilirdin biraz isteseydin mi?
Jetzt schon.
Diyor gerek yok, istemedim.
Kamera ya. Das hat nicht.
Neyi?
Bir saniye.
Aa ya. Onu da kullanmam lazım. Bunu elimle yapmam lazım değil mi?
Fark etmiyor. Her şeyle kullanabilirsin.
Elimle yapabilir miyim?
Yap.
Ben mesela şunu alacağım böyle.
Bunu göstermem lazım.
Gölge veriyor bu.
O da.
Hı.
Çünkü böyle yapılmıyor.
<laughs> Bir saniye.
Dur bunu göstermem lazım. Kamera bak. <laughs> Highlighter'ı nereye sürdüm?
Burnunun buradaki ne?
Onu da yok edeceğim.
Ha, yeni sürdün.
Ay.
Ay gözüm.
Ciddi olun.
Tamam.
Dilan öldü herhalde.
Foundation'ı sürdüm.
Dilan öldü herhalde de.
<laughs> Hayır dur.
Ruhu.
Ay foundation da gitti şimdi.
Şu an Dilan öldü, ruhu çıktı.
Ne?
<laughs> O yüzden o kadar beyaz.
Ama Dilan her zaman beyaz makyajlı.
Aynen.
O kadar beyaz mı onu bilemedim.
Hı. Bakabilir miyim? Arkadaşlar bu ne?
Highlighter.
Highlighter.
O burun.
Ha, bu gözle görünen yer. Tamam, bunu sonra saklıyoruz.
Evet.
Bu burada dursun.
Evet. Onu bununla.
Şimdi gözü bir bitirelim.
Evet. Onunla mesela gözüme çizgi çekebilirsin biraz koyu bir renkle.
Nerede? Tabii onu düşünüyordum ben de zaten tam da.
Kamet hatırlıyor musun? Bir zamanlar make-up artistliği yapacaktım.
Aynen.
İyi ki yapmamışım.
<laughs> Allah korumuş kızları.
Niye öğrenirdin?
Ama yok be.
Yapardın. Hı.
Okey, okey. Zor bir şeymiş ha.
Ama size zor geliyor.
Helal olsun seçkinlere falan. Hangisini seviyorsun en çok?
Hiç fark etmiyor valla.
Pardon, şu
Essence'den? Essence.
Ne yapıyorsun şimdi?
Maskara.
Volume maskarası kullanacağım.
gözün etrafını çiziyorum.
Tamam.
Oluyor mu?
Ne bileyim ben.
Korkuyorum. Ne yapayım? Kapatayım mı? Açayım mı?
Bir dakika. Nasıl oluyordu bu? Böyle yap. Hı. Biraz şimdi aşağı bak. Bunu takip et. Ha. Böyle kal. Biraz yukarı.
Dur, yaptığın şeyi silemezsin ha.
Ya. Ne?
Oldu sanki.
Ya ya.
Normalde bu çizgi yukarı doğru olsa ben böyle...
Biraz aşağı. Bunu takip et.
Hı.
Hı, böyle kal. Böyle kal.
Bir dakika.
Öyle silemezsin çok ama.
Turgay, silemezsin ha yaptığın bir şeyi.
Nasıl silmiyor?
Silmedim ki.
Tamam.
Bence gayet güzel. Neresini sileceğim bunu?
Siliniyor.
Arkadaşlar makyajı beğendik sonra bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Ben size
Üstüne para vererek bak.
evet.
Acaba o göz yukarı mı iyi olur aşağı mı?
Hı.
Yeter bence gözüne. Artık bence maskaramı sür.
Hı?
Ya aynı o yeter.
Maskara ne demek?
O kipriklerine sürdüğün.
Aha. Rimel.
Rimel aynen.
Önce o mu sürdü?
Değdirdin değil mi?
Evet.
Evet.
Neyse.
Tek şansın varsa belki görüntüde o kadar kötü gözüküyor.
Böyle mi yapacağım?
Bana doğru.
Ay. Bu nasıl bir şey be?
Olmuyor ki. Gözünü aç. Korkma.
Kamet bunu görmem lazım.
Bir saniye.
Korkma bu.
Kamet bak.
Hadi gözümü çıkar.
Bir dakika ya. Önemli bir andayız ya. Ne oldu? Çok güzel oldu seninki.
Kontur oldu.
Nasıl ha?
Gotek oldum.
Ben bunu şeye çevirebilir
Seninki
Çok güzel.
miyim?
mükemmel oldu ama gözü yok. Nerede gözü Dilan? <laughs>
<laughs> Ey, Halloween makyajına çevirebilir miyim?
Evet.
Kirpiğin bir dakika.
Hayır. Güzel makyaj yapıyoruz.
Kirpik bunun içine girmesi
Hayır, ben
Bir
lazım değil mi?
dınının.
dakika.
<laughs>
Kijk zo.
Ama gözünü kapatma, korkma. Aç gözünü.
Ik moet wel even.
Aç gözünü Zeynep.
Açık. Dur bir dakika açacağım.
Tamam, bunu yapmışız,
Gülmemem lazım.
<laughs> Korkuyorum değil mi?
tamam mı?
Korkuyorum bak.
<laughs> Dur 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 dur. <laughs> Dur bir gel bir gel bir.
Bir dakika.
Okey, sakin. Hı.
Bir saniye, korkma. Tamam,
Sonra yukarı
Öyle
olmadı.
bakma ama. Şöyle orta
olmadı o.
Bu olmadı.
şeylere bak orta.
Sen rimel sür bana hemen.
Bu olmadı.
Ha. Bir dakika. Ya daha iyi oldu böyle. Şimdi bak. En azından alttaki o
Gözünü aç sen, korkma.
Şey cuk oldu.
Ben asla
kirlilikler gitti.
Smoky eye.
hata yapmam Allah'ın izniyle.
Evet.
Maşallah de.
Aa, dur. Her tarafı da biraz düzenlemem lazım.
Rimel mi sürüyorsun şimdi?
Neden?
Onları da söyle.
Şimdi fark fark olacak ama.
Evet, şimdi rimel sürüyoruz. Söylemek istemiyorum Turgay sıralamayı.
Oo, ben rimeli geçtim bile.
Tamam.
Çok iyi. Kirli değil. Önemli olan bu.
Bir saniye. Ama oraya tepki vermeyelim. Biz kazanmalıyız.
Biz kazanacağız zaten.
Tepki vermeyelim. Sakin. Relax.
Biraz blush kullanacağız.
Hey, işaret yapma. Görüyorum buradan, işaret yapma.
Bir şey yapmadım ki.
Hayır. Bunlar ne şeyi?
Aynen NYX'i göster diyecektim.
Aynen. NYX.
NYX'in blush'um.
Aa. Böyle. Hey!
Gözünü aç, açık tut, korkma.
Kom schat.
Bana güven.
We zijn direct klaar.
Gel de makyaj nasıl?
Sadece bana güven. Okey?
Ah.
Başka kimse yok zaten burada.
Başka kime güveneceğim zaten?
Allah'a. Şu an Allah'a emanetsin, tamam mı?
Okay.
Dit is echt... Bu çok kötü bir şey oldu.
Şimdi neden palyaço gibi gezdiğimi anladın mı şimdi?
Bir dakika.
Bir açabilir miyiz?
Silmek yok.
Bir açabilir miyiz? Pardon.
Silmek yok Turgay.
Silmek, azıcık hafifletmek var.
Ha evet. Ey duyuyorum sizi.
Allah'ım ya, gözün burada olmasın, kulağın da burada olmasın.
Gözüm Fatih'te de kulağım sizde.
Bak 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 bak. Böyle bak da böyle yapman lazım. So.
Ya.
Ne yaptın şimdi?
Ne yaptığımı bilmiyorum.
Gözü bitirelim bence artık.
O altı bir şey yapmam lazım.
Buraya yapmadın değil mi?
Evet arkadaşlar.
Nodig.
Kijk aan, Silan.
Hı.
Bence güzel.
Hey, ik heb het echt goed gedaan. Arkadaşlar doğru söyleyin. İyi yapmadın mı? Değil mi? Bence hoş oldu.
Göze sürecektim.
İlk
Bence de.
Hı?
yapmama rağmen ha.
Gözünün altına sürecektim ben.
Çok güzel oldu.
Ha.
Daha geçelim bence.
Yani.
Dat is echt schattig, man.
Dur bu çok iddialı oldu. Bunu yapmayalım.
Yapacağım onu, yapacağım oraya sonra.
Ben slave yaptım onları.
Nee, dat is nog goed ook.
Ne?
İyi bence.
Ha, neyse olur.
Omdat je toch geen fond de teint hebt.
Önce dudakların etrafını çizeceğim.
Ik gebruik dat niet.
Daha böyle bir belirgin olacak dudaklar. Değil mi? Ups.
Ben az kullandım, azar azar yapıyorum.
Sen yapıyor musun bunu?
Ey, bu bitince tur biz de size yapıyormuş.
Efendim? Hayır. Bunu yaptıktan sonra her zaman Dilancığım. Bana bak. Şöyle. Aa, dur. Şu taraf daha kalın oldu.
Bu güzel oluyor, bundan biraz süreyim.
Yok yeter artık ya.
Makyajlı olduğum belli olmuyor ne bileyim.
Her zaman bunu böyle azıcık içine doğru.
Kaybetmek istemiyorum.
Yoksa çizgi gözükür.
Die zal voor de taart gebruiken, denk ik.
Ha, mantıklı.
Ona dikkat edeceğim.
Yok concealer.
Bu olur bence.
Olabilir canım.
Böyle yapacağım şimdi. Biraz. Aa.
Hmm.
Daha fazla, daha fazla.
Dur ha. Okey.
Böyle yap be.
Ja.
Normalde şuralara da sürmem lazım ama
Bakayım be.
Evet ama şey.
gerek yok.
Maar echt dur guy.
Korktum.
Nu nog een fixing van deze man hoor.
Güzel burada arkadaşlar.
Ey. Çok iyi oldu ha.
Dudak makyajına mı geçsek?
Hı hı.
Şimdi bunu yapacağım.
Dudaka geçiyoruz.
Canım benim.
Dudaka.
Her zaman sonunda fixing spray.
İstersen dudak kalemiyle başla, sonra bir dudak
Dudak hangisi?
Sabit kalsın tüm gece oynadıktan sonra da güzel oldu ya.
boya seç oradan.
Dudak kalemi?
Şimdi yukarı bakacaksın, gözünü kapatacaksın.
Dudak kalemi.
1 2 3.
Ha, dudak kalemi.
Dışını çerçevelemen lazım.
Evet.
Huda Beauty'ninkini mi kullanacağım?
Bu renk mi bu?
Ay kurudu mu? <laughs>
Yok yok, bir şey olmaz.
Dat zou ik niet doen.
Ne?
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Nog een beetje.
Highlighter.
Ik zou...
Bunu bir kullandım aman.
Kon er niet mee omgaan.
Ah.
Kullandığı yüzümü boyadı ondan.
Ya da çok hafif mi alacağım acaba? Böyle parmakla.
Onu bilmiyorum canım.
Daha iyi dağıtman lazım.
Bak kek.
Hı hı.
Çok az bir şey bandırdım.
Misschien moet je dat dan... Ja, mooi hoor. Oh, die doet het heel precies vaak, hè.
Maakt niet uit.
Sen durmuyorsun ki ama benim mankenim hep durmadan ya gülüyor ya. <laughs>
Je moet zo doen.
Kim? Oldu mu?
Vay be arkadaş.
Evet, bir renk seçiyorum.
Şimdi hangi renk oldu?
Ben bitirdim ha. Makyajım bitti benim.
Bitti mi? Tamam, okey.
Evet.
Kijken.
Bitti dediğime bitti. Daha bir şey yapamazsın.
Bitti. Yok, daha hiç dokunmayacağım. Fixing spray de yaptım.
Benimki bitti.
Okey.
Tamam.
Süper oldu.
Bakabilir miyim?
Şöyle bir de saçını falan böyle düzeltebilirsin.
Heb ik ook die haren zo gedaan?
Hm?
Heeft jij ook je haar gedaan?
Hmm.
Nu wel. Maar ik heb ook straks douchen, maakt niet uit. Merci.
Durumlar nasıl?
De Huda Beauty, love it.
Fatih bayağı ciddiye aldın ha.
De concealer gebruik ik ook.
Bak kazanırsan
De Huda ook.
Ben iş yaparken konuşmam lütfen.
çok sevinirim.
Maar mijn ding is, ik ben op Snapchat heel de tijd van
<laughs> Hey, bana bak.
Uw borstels zijn zo professioneel.
Ah, ik heb die van Dubai. Sephora.
Güzel.
Maar ik heb die nooit gebruikt.
Değişik bir şey olmuş böyle iddialı.
Ik gebruik zo brusjes nooit eigenlijk.
Sen önüne bak.
<laughs>
Ik snap niet waarom ik die ook.
Sen önüne, cenazenle ilgilen.
Ben bitirdim orayı bile hazır.
Böyle bir göz siyah ben yapamam.
Beraber yakından kameraya geçsek mi?
Yes.
Şu sandalyeyi al otur.
Aynen.
Evet, ne var?
Ya dur bir dur dur.
Süper. Şöyle yapacaksın. Yan dönelim lütfen. Yan dönelim. Bu tarafa dönelim.
Burnuma ne yaptın?
<laughs> Burnuma ne yaptın?
Kafa. Bak şunu görüyor musun? Bak ben burayı herhalde iyi ne diyorsun ona?
Blenden.
Aynen onu yapmamışım. Onu hemen yapayım.
Hayır, yapamazsın.
Evet.
Makyaj bu.
Bir saniye, bir saniye.
Ben?
Şuradan bakınca Dilan'ın şu gözü yamuk durmuyor mu? Evet, sanki küçük. Küçük. <laughs>
Turgay sen.
Ne? Bana makyaj yap.
Bir saniye.
Unuttuydum onu. Senin kaşlarına ne oldu?
Ben de unuttum.
Burada hata yok.
Ben de unuttum makyaj yaptığımı.
Biz ne yaptın buna?
Sizinki o kadar uzun sürdü ki dedim ki Dilan'a bana da bir şeyler
Aynen.
Ha, senden mi makyaj yaptın?
yap.
Aynen, ben ona yaptım.
Ya düşün yani.
Tamam, kimin makyajı güzel olmuş?
Onu insanlar karar verecek.
Tipimiz çok kötü.
Ama Dilan
Vogue.
Bence aşırı güzel oldu.
şu an ne kadar güzel olduğunun farkında değiliz.
Kapatalım mı videoyu çünkü ben böyle çıkmak istemiyorum.
Evet. Aynen. Arkadaşlar siz karar verin kimin makyajı daha güzel oldu diye.
Aynen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bence güzel oldu.
Turgay sen.
Evet, bay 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 bay.